Hakim Bey, inanın bu haksızlık. Müsaade edin bir anlatayım.
Beyefendi, benim muhatabım siz değilsiniz.
Hakim Bey. Tamam, çok haklısınız. Yalan söylediğim için ben de çok utanıyorum. Ama yasak olduğunu bildiğim halde ben Mahir'i seviyorum. Asla mesleğime ihanet etmedim. Nazif Kara'nın beraat kararını verirken zannettiğiniz gibi yanlı bir tavrım olmadı. Nazif Kara masum olduğu için. Asıl katil Turgut Akın. Nazif Kara masum.
Dosyanızda bunu ispatlayan bir delil yok ama hakim hanım.
Bakın Serra Hanım rahmetli olmadan önce bize her şeyi itiraf etti. Turgut'un suç ortağıydı. Süleyman abiyi öldürmesine tanıktı. Nazif Kara masum. Asıl katil Turgut Akın. Beraat kararını heyet üyeleriyle birlikte verdik. İsterseniz sizi onlarla da görüştürebilirim.
Feride Hanım, burada Nazif Kara dosyasını mütalaa etmiyoruz. Bundan sonrasını heyet karşısında görüşürüz.
Kestirip atmayın. Rica ederim bizi bir dinleyin.
Dinleyecek bir şey kalmadı beyefendi.
Lütfen. Lütfen.
Kolumu derhal bırakın. Mahir Bey, çekin elinizi.
Mahir, ne yapıyorsun? Bırak.
Bırakamam. Ellerimin arasından kayıp gidecek olan babamın canı. Nasıl bırakayım? Nasıl vazgeçeyim?
Lütfen. Hayır, ne yaptık biz? Çok özür dilerim. Bizim hatamız. Sevdamıza yenildik. Senden uzak durmalıydım. Yan yana bile gelmemeliydik.
Biz kötü bir şey yapmadık ki. Sevdalanmak günah mı?
Kalbimin aklımı yenmesine izin vermemeliydim Mahir.
Turgut o kadar insanın canını aldı. Biz kimsenin canını yakmadık. Cezalandırılması gereken Turgut, biz değiliz. Evet. Babamın canı mevzu bahis. İkimizin de ruhu örselendi. Ama sakın sevdamızdan pişman olma. Sakın. Bir kere başardık Feride. Yine yapabiliriz. Ama sensiz yapamam. Kavgamda beni yalnız bırakma.
Her şeyi en baştan anlatın bakalım.
Serra'ya zarar vermesin diye çok uğraştık. Lakin sonrasında Turgut ona ulaştı. Akabinde de size anlattığımız gibi kaza oldu.
Davaya bakan hakim de böyle düşündü. Turgut'u tutukladı. Turgut bir savcı olduğu için her daim kazandı. Suçun nasıl ispat edildiğini bildiğinden saklamayı da hep başardı.
Başlarda ben de Mahir'e inanmamıştım. Ama sonra o bütün bu düzene sorgulayarak bakmamı sağladı.
Anlattıklarınız epey enteresan. Lakin ben de kurumlar içinde görevini kötüye kullanan insanların varlığından haberdarım. Gördüğünüz gibi hiçbir suç gizli kalmıyor. Layığını buluyor. Mamafi size gelince. Doğru bir gayeye yanlış bir yoldan ulaşılmaz. Yalanla başlamışsınız. Evvela siz, adliyeye girişiniz, Feride Hanım'ı kandırmanız. Niyet iyi olsa da neticesi kötü. Sen de Ferideciğim aynı güzergahı takip etmişsin. Şimdi böyle karşılıklı çaresizlikle oturuyorsak sebep bu. Lakin ben sizin gibi yapamam. Bildiklerimi yok sayamam. Feride'nin insan olarak beni kandırmasını sineye çekerim. Lakin Yargıtay hakimi olarak heyeti yanlış yönlendirmesini çekemem. Soruşturma neticelerini heyete bildirmekle yükümlüyüm.
Haklısınız.
Lakin adalete güvenin. Müsterih olun. Bu anlattıklarınızı ispatlarsanız her hakim doğru kararı verir.
Bugüne kadar öyle şeyler yaşadık ki hakim bey.
Teslim olup beklememeyi öğrendim ben. Koridorlarda çok Turgut var. Ahlakları para olmuş. Adaleti bir kazanç kapısı olarak görüyorlar. Hakim Bey, lütfen şimdi siz söyleyin bana. Eğer ben adımla sanımla o adliyeye girseydim, babam çoktan asılmaz mıydı? Feride size yalan söylemeseydi, yerine gelecek olan hakim kalemi çoktan kırmaz mıydı?
Gördüğünüz, yaşadığınız ne varsa artık hakime anlatırsınız. Artık bu dosyaya yansız ve de sanıkla yakın ilişki kurmamış bir hakimin bakması gerek Feride. Bunu da kabul edin. Ayrıca sen ne olursa olsun heyete yalan söyledin. Hakimliğinin sorgulanması lazım.
Gerekirse beni atın hakimlikten. Ama lütfen beraat kararı bozulmasın. Masum bir insan asılmasın.
Bir masumun asıldığını hiç görmedim.
Kader kurbanı nedir? Bunu da duymadınız galiba hakim bey. Lakin hapishaneler bir sürü masumla dolu.
İyi akşamlar, rahatsız ettim böyle damdan düşer gibi ama ben misafirimiz olduğunu bilmiyordum.
İyi akşamlar.
Kimdi o adam? Akrabanız mı?
Yok değil. Bir meslektaş.
Ben Suna.
Mahir Kara.
Nazif Kara'nın oğlu Mahir Kara mı?
Ta kendisi.
Ben sana sonra anlatırım Suna.
Peki. İzninizle.
Mahir kim takip etti bizi? Kimsenin haberi yoktu gideceğimizden.
Bu kızın hakkında ne biliyorsun?
Yapma ne olur. Gideceğimi bilmiyordu, haberi bile yoktu. Hayır babamın haberi oldu desem. Yok, o bana zarar verecek bir şey hayatta yapmaz. Zaten ilişkimizin duyulmasından çok korkuyordu. Rezil olacağını düşünüyor. Of. Duyduğu zaman çok üzülecek. Evlatlıktan reddedecek beni.
Hiçbir baba evladından vazgeçmez. Kırgınlıklar zamanla geçecek. Eminim ben.
Keşke.
Ben eve gideyim.
Babana anlatacak mısın?
Mahir abi. Ben de seni arıyordum.
Hayırdır?
Nazif Baba haber verir ustana. Biz Yusuf'un yerindeyiz dedi. Seni bekliyorlarmış.
Tamam aslanım.
İyi akşamlar abi.
Deryan, ne çıktı şu benim eski damatla alakalı?
Hı. Bülent'i mi soruyorsun? Yılanın yanında yöresinde dolanıyormuş. En azından şu an.
Onun namına çalışmadığına göre demek ki ona gebe. Yoksa kalkıp da ne diye ispiyonlasın? Basiretsizdir. Aklı durgundur ama temiz çocuktur Bülent. Niye Zehra'nın bizim evde olduğunu yetiştirdi bilemedim.
Mahir geldi. Hoş geldin evlat.
Hoş bulduk Tayyar abi.
Hoş geldin Mahir.
Kibarım. Dükkanda kimse yok. Boş bırakmaya gelmez. Mahir de geldi. Yalnız değilsin. Hadi bana müsaade.
Hadi.
Eyvallah. Afiyet olsun.
Sağ olasın. Nasıl geçti günün?
Baba, Feride ile olan yakınlığımızı Yargıtay'dakiler öğrenmişler.
Utanılacak şeyler gizli kalır Mahir. Sizin birbirinize sevdanız şu hayattaki en temiz şey.
Ama beraat kararı onaylanmadan öğrenildiği için
Bu ihtimali ben hep içimde tuttum zaten.
Hakime her şeyi anlattık baba. Elimizden geleni yapacağız. Neticede dava yeniden görülecek. Ama Feride hakim olmayacak.
Madem 2 günlük huzurumuz var, onu da kimse bozmadan yaşayalım. Zehir olmasın içimize. Durumu dillendirmeyelim. Evdekiler kapımıza gelecekleri ana kadar bilmesinler. Bilmesinler ki bana baktıkları her an bir veda havası esmesin. Songül'e yarın gelsinler dedim içime doğmuş gibi.
Yarın mı?
Beklemenin manası yok ki. Kuş gibi havalandı. Bir görsen mutluluğunu. Yavrum.
Sen nasıl uygun görürsen baba.
Hı.
Birazdan.
Oo, mahallenin abileri de buradaymış.
Doğru konuş. Biz kimsenin abisi değiliz.
Tabii canım. Karıyı çıkartıp eve al. Sataşanları kezzaplayak. Sonra da abi değilim de.
Lan yürü git. Akşam akşam belanı mı arıyorsun?
Otur yerine.
Ben şimdi seni bir oturtacağım.
Mahir. Yapma. Hadi evlat evimize gidelim. Eyvallah.
Resmen yıktın adım baba.
Hak etti ama.
Eline sağlık, ne diyeyim.
Oğlum, bu babana bir şey de. Yarın istemeye gelsinler diyor. Üstelik yüzük de takılacak diyor.
Öyleymiş annem.
Ne acelesi var anlamadım ki. Günler çuvala mı girdi sanki? Orhan'ım da çıkaydı. Ha? Değil mi?
Babam öyle diyorsa vardır be bildiğin.
Anladım. Senden destek bulurum dediydim ama boşuna. Olacak bu merasim.
Yazıyor, yazıyor. İthal malı yağların naylon faturayla nasıl piyasaya sürüldüğünü yazıyor. Yazıyor, yazıyor.
Hadi kızım, daha ilk günden geç kalacak.
Ben bırakırdım baba. İzin aldım zaten Erdal abiden isteme olacak diye. Gerçi şurası kendi de giderdi ama.
Yok kızım, biz el ele gideceğiz torunumla.
İyi, peki madem.
Ha. Bak yakışıklıma.
Giyindin mi? Ah tosunum ah. Nasıl da yakışmış. Büyümüş, okullu olmuş bu ya. Oh.
Dede hadi gidelim.
Al bakalım. Bu ilk harçlığın.
Teşekkürler dede.
Öğretmenini iyi dinle, yaramazlık da yok, tamam mı?
Tamam.
Aferin benim akıllı oğluma.
Ben hemen bırakır gelirim. Hadi bakalım delikanlı. Al şunu da. Hep bu hevesle çık inşallah bu eşikten. Hadi.
Hadi hayırlı olsun.
Ay inşallah.
<laughs> İlk gün.
Günaydın.
Selam.
Mahir, bir şey mi oldu?
Ben arabada bekleyeyim.
Babanla konuştun mu? Nasıl?
Metanetli. Her zaman böyle bir ihtimal vardı diyor.
Bize dargın mı?
Asla. Keşke öyle olsa. Bağırsa çağırsa benim işim daha kolay olurdu. Onu böyle gördükçe içim daha da bir parçalanıyor Feride.
Merak etme. Senin söylediğin gibi biz yine başaracağız. Ben şimdi bir adliyeye gideyim, beraat kararı bozuluyor mu? Onu öğreneyim. Sonra sana haber vereceğim.
Ha Mahir. Bir şey söyleyeceğim ama kızmayacaksın.
Ne oldu?
Boncuk.
Ben başıma geleceği biliyordum.
Bir daha olmayacak, söz veriyorum. Hem belki artık hep evde kalacağım. Yardıma gerek olmayacak.
Tamam, ilgileneceğim ben.
Sağ ol.
Hangi dükkanda onların göster bakayım.
Şura abi.
Damat mı sebep oldu dükkanın elden gitmesine, öyle duydum.
He evet, öyle diyorlar.
Ha, Mahir ne dedi buna?
Buyur. Duymadım, adım geçti galiba. Yeniden sor istersen.
Biz arkadaşla sohbet ediyorduk.
E biraz da benimle et.
Yok, sana soracak bir şeyim yok. Gölge etme, başka ihsan istemez.
Eyvallah. Bana bak. Ne maksatla burada olduğunu biliyorum. Emir kulusun diye sana çatmıyorum ama kaşınma. Paşa paşa çayını iç, sonra da mahalleyi terk et. Anlaşıldı, sana iyilik yaramıyor.
Bırak lan.
Namlunun konuşma, çarparım şimdi ha.
Nerede gezeceğimi sana mı soracağım?
Gel gel, gezdireceğim ben seni.
Bunu düzeltsinler.
Bir daha ne mahallemde, ne yakınlarımda adamlarından birini görmeyeyim. Böyle kibar davranmam, haberin olsun.
Haber alma özgürlüğünü kısıtlayamazsın.
Bu ilkeli gazete patronu ayaklarım bana sökmez. İnsanların ağzı aranarak haber yapılmaz. Teker teker gelecekseniz ve de sonunda sen karşıma çıkacaksan hemen başlayalım. Hadi hadi.
Beyler. Beyler.